Almanya'da suç örgütü kabul edilip 2018 yılında yasaklanan Osmanen Germanya Derneği'nin yöneticilerinden Taner Ay'ın ismi, suç örgütü lideri Sedat Peker'in videolarında ortaya attığı iddialarda geçmişti. Taner Ay kimdir hakkında bilinmeyen gerçekler. Taner Ay'ın siyasetçilerle yakın ilişkileri, milyonlarca dolarlık arabaları ve eli silahlı pozlarlar gündeme bomba gibi düşmüştü. Taner Ay'a ne oldu? Memleketi aslen Kırşehir, Kamanlı olan Taner Ay, Almanya'da doğdu. Liseyi Almanya'da tamamladıktan sonra üniversite hayatına Londra'da devam etti. Emlak, enerji, sağlık ve sanayi alanında faaliyet gösteren şirketler sahibi Taner Ay Almanca ve İngilizce dillerine oldukça hakimdi. Taner Ay babası Çetin Ay ile birlikte Almanya'da çok branşlı şehir hastanesi kurdu. Bugün City Klinik Şehir Hastanesi Almanya'nın en büyük hastanelerindendir. Ayrıca babası Çetin Ay Avrupa İş Adamları Platformu kurucusudur. Çetin Ay Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Türk Dernekleri İnisiyatifi tarafından Yılın İş Adamı ödülüne layık görülmüştür. Bunun yanında Avrupa İş Adamları Platformu Başkanı, aynı zamanda Kıbrıs Düsseldorf Fahri Temsilcisi, eşi holding yöneticilerindendir. Peker bu videoda AK Parti MKYK üyesi Metin Külünk'ten söz ederken, Almanya'da o dernekler var ya, iyi arkadaşlar, ben onları seviyorum. Rica ederdi onlara para yollar mısın diye, el altından onlara para yollardım demişti. Bu sözlerin ardından, Almanyalı Osmanlıların yöneticilerinden Taner Ay'ın, hem AK Partili bakanlar ve bürokratlarla buluşmalarını, hem de milyonlarca dolarlık arabaları ile eli silahlı fotoğraflarını paylaştığı Instagram hesabı merak konusu oldu. Taner Ay'ın birlikte fotoğraflarını paylaştığı bakanlardan biri, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. 28 Haziran 2017 tarihli bir karede, Ay ve Çavuşoğlu Antalya'nın Belek ilçesindeki Mavroyul Golf Resort isimli otelde birlikte görülüyor. Ay'ın elinde golf sopası var. Çavuşoğlu'nun da bu tarihte uluslararası Golf Mat Provam turnuvasını takip etmek için Antalya'da bulunduğu biliniyor. Çavuşoğlu'nun Ay'la birlikte ikinci fotoğrafı ise, Almanyalı Osmanlılar örgütlenmesinin Almanya'da yasaklanmasının ardından, 15 Nisan 2019 tarihinde ve Dışişleri Bakanlığı resmi konutunda çekilmiş. Taner Ay'ın birlikte fotoğraf çektirdiği bir diğer isim, MIT Başkanı Hakan Fidan. Bu fotoğraf, 31 Ağustos 2018 tarihli. İkili, İstanbul'da verilen bir davette bir arada görülüyor. Taner Ay'ın birlikte pozunu paylaştığı isimlerden biri de, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Fotoğraf 29 Ekim 2019 tarihli. Bu kareden, Ay'ın Cumhurbaşkanlığı tarafından Beştepe'de verilen Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna katıldığı anlaşılıyor.
Taner Ay'ın, 5 Eylül 2017'de Beştepe'de düzenlenen adli yıl açılış törenine katıldığı da görülüyor. Taner Ay, 3 Mart 2020 tarihinde Cumhurbaşkanlığında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile birlikte Almanya'daki Türk Milliyetçi İntikam Grubu, Osmanen Germania. Osmanen Germania grubu Almanya'da Erdoğan'ı eleştiren tüm grupları ve kişileri hedef alıyor. Düşman gördükleri grupların en başında Kürtler ve Kürt kurumlar geliyor. Kendilerini anlatan müzik videosunda şiddet, korku ve kan var. Osmanen Germania Boklub, OGBC, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından desteklendiği iddia edilen milliyetçi Türk bir oluşum. Rockçı gibi görünen, deri ceket giyen, motorsiklete binen, dövmeleri olan bu organizasyon, karıştığı şiddet olayları, uyuşturucu madde ve silah satışıyla Alman polisinin dikkatini üzerine çekmiş durumda. En önemlisi, Ankara'dan talimat aldığı öne sürülüyor. Bu iddia, 3 gün önce ortaya Almanya'nın ikinci kamu kanalı ZDF'de yayınlanan Frontal 21 programı ve Stuttgarter Nachrichten gazetesinde ortaya atıldı. Bu iki yayın organında, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Osmanen Germanya'dan, Almanya'nın ünlü şovmeni Jan Böhmermann'ın kendisi hakkında yazdığı hiciv şiirinden dolayı intikam almak için bizzat cezalandırılmasını istediği iddia edildi. Alman güvenlik makamlarının tuttukları dinleme protokol raporlarına göre, Osmanen Germania grubunun lideri Mehmet Bağcı, grubun üyelerine Türkiye Cumhurbaşkanı'nın yeren bir eleştirmene cezalandırma eylemi gerçekleştirilmesi gerektiğini söylemiş. Polisin analizine göre bu konuşmada cezalandırılması gerektiği düşünülen kişi Böhmermann. Çünkü grup liderinin adamlarıyla yaptığı konuşmadan bir gün önce, Böhmermann hiciv programı, Neo Magazin Royale'de, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili o şiiri okudu. Almanya İçişleri Bakanlığı verilerine göre bu emri veren, AKP'nin Almanya'daki lobi kuruluşu olan Avrupa Türk Demokratlar Birliği'nin, UETD, o zamanki Rhein-Neckar Bölgesi Başkanı Yılmaz İlkayar'ın. Almanya İçişleri Bakanı'nın bilgilerine göre UETD, AKP'nin resmi olmayan yurtdışı örgütü. Programda verilen bilgilere göre UETD'den Arın, Osmanen Germania grubunun lideri Bağcı'ya, ZDF'de çalışan ve reise hakaret eden bir kişiyi adamlarıyla cezalandırma görevi vermiş. Tüm bu bilgiler ışığında Alman polisi komedyen Böhmermann'ı uyarınca, Böhmermann yurt dışında polis koruması altında saklanmak zorunda kalıyor. Baden-Württemberg Eyalet Polisi Osmanen Germania grubunun siyasi olarak yurtdışından kontrol edilip edilmediği araştıracak. Frontal 21 ve Stuttgarter Nachrichten araştırmalarına göre, bu grup Cumhurbaşkanı Erdoğan'a doğrudan bağlı, Erdoğan ile iyi ilişkileri olan bir Türk milletvekilinin ateşli silahlar alması için para verdiği iddiası var.
ZDF ve Stuttgarter Nachrichten, aktardığına göre, Alman polisi için, Türkiye'nin Osmanen Germania oluşumuna Böhmermann'ı cezalandırmak için görev vermesi ve bu görevi siyasi parti kanallarından ve UETD'den destek alarak yapması, Almanya'da ifade ve basın özgürlüğünü etkilemek istediğini gözler önüne seriyor. Osmanen Germania 2014'ün sonunda Mehmet Bağcı tarafından kurulmuş. İkinci Başkanı Selçuk Can. Bir yılda 1500 üyeleri olmuş, tabi çoğunluğu Türkiye kökenli. Dışarıya karşı kendilerini sosyal angajmanı olan bir boks kulübü olarak gösteriyorlar. Osmanen Germania üyeleri meslek sahibi, Almanya'nın sosyal ve hukuki yapısını iyi bilen kişilerden oluşuyor. Hayatta amaçsız olan gençleri kendilerine çekip, onları başıboş kalmaktan koruduklarını, onlara iş bulduklarını, yardım ettiklerini iddia ediyorlar. Buna karşın Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Anayasayı Koruma Dairesi Başkanı Burkhard Frier, bu organizasyonun yasa dışı işlere bulaştığından oldukça emin olduklarını söylüyor. Osmanen Germania grubu Almanya'da Erdoğan'ı eleştiren tüm grupları ve kişileri hedef alıyor. Düşman gördükleri grupların en başında Kürtler ve Kürt kurumlar geliyor. Yakın koruması Anıl Sümer'le birlikte, Porsche marka aracıyla ikamet ettiği Almanya'nın Düsseldorf kentine gitmek üzere yola çıktığı ileri sürülen Taner Ay'ın kullandığı araç uçuruma yuvarlandı. Kazanın ardından olay yerine gelen sağlık ekipleri, Taner Ay'ın vefat ettiğini belirlerken koruma Anıl Sümer'i ise yaralı olarak hastaneye kaldırdı. Kırşehirli olup iş insanı kimliğiyle de bilinen Taner Ay'ın yöneticisi olduğu iddia edilen Almanyalı Osmanlılar, 2018 yılında uyuşturucu, fuhuş ve yasadışı silah ticareti suçlamalarıyla kapatılarak suç örgütü kabul edilmişti. Almanyalı Osmanlılar, kapatma kararının öncesinde Boks Kulübü adıyla faaliyet yürütüyordu. Taner Ay sosyal medya hesabından, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, MİT Başkanı Hakan Fidan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar gibi isimlerle çekilmiş fotoğraflarını paylaşmıştı. Almanyalı Osmanlılar adını kullanan ve ülkenin farklı kentlerinde Boks Kulübü adı altında faaliyet gösteren çetenin hakkında birçok iddia bulunuyor. Almanyalı Osmanlıların en yoğun faaliyette olduğu eyalet ise Baden-Württemberg. Çete üyeleri cinayet, kasten adam öldürmek, ağır yaralama, şantaj, fuhuş, silah ve uyuşturucu ticareti gibi birçok suçlamayla yargılanıyor. Baden-Württemberg Emniyet Müdürü Klaus Ziehe, Aralık 2017'de bir basın toplantısı yaparak, Almanyalı Osmanlıların siyasi olarak yurt dışından kontrol edilip edilmediğinin araştırılacağını açıklamış, bu nedenle grupla ilgili soruşturmada ilk kez anayasayı koruma birimlerinin de devreye sokulduğunu belirtmişti. Ziehe, Almanyalı Osmanlıların Avrupalı Türk Demokratlar Birliği, UETD ile bağlantılarının olduğunu da sözlerine eklemişti. Kaynak, Deutsche Welle Türkçe.